Kız öğrenciler arası hafızlık yarışması Türkiye finali Adana'da yapıldı. Yapılan programda katılımcılar önemli mesajlar verdi.
Kız Kur'an kursları arasında düzenlenen hafızlık yarışmasının Türkiye finali Adana'da gerçekleştirildi. Diyanet İşleri Başkanlığı'nca Çukurova Ramazanoğlu Camii Konferans Salonu'nda düzenlenen yarışmaya ilçe, il ve bölge birincisi olan 7 kız öğrenci iştirak etti. Programda Diyanet İşleri Başkanlığı Mushafları İnceleme ve Kıraat Kurulu Başkanı Hafız Osman Şahin, İl Müftüsü Mehmet Taşçı, yetkililerle aileler ve vatandaşlar katılım gösterdi. Yarışmanın açılışında konuşan İl Müftüsü Mehmet Taşçı, kız hafızları ve ebeveynleri tebrik etti.
Bu bir rütbedir, şereflerin en yücesi, rütbelerin en kalitesi. Bundan daha kaliteli bir rütbe yok. Hafızı kelam olmak, yürüyen Kur'an olmak. Bu bir ayrıcalık. Allah sizlere nasip etti. Burada bulunan ana babalar ne kadar iftihar ederseniz hakkınızdır. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Diyanet İşleri Başkanlığı Mushafları İnceleme ve Kıraat Kurulu Başkanı Hafız Osman Şahin, hafızların seçilmiş kimseler olup yüklerinin ağır olduğuna vurgu yaptı.
Hafızlar hiçbir zaman unutmayın, sizler seçilmiş kimselersiniz. Büyük bir şeref tacını taşıyorsunuz. Aynı zamanda da Kur'an'ı muhafaza etmek gibi büyük bir sorumluluk altındasınız. Aman bu nimetin kadrini bilin, asla onu unutmayın. Kur'an'dan kendinizi ve başkalarını mahrum etmeyin. Kur'an'ın şerefiyle hayatınız boyunca hep yaşayın inşallah.
Yarışmada Düzce ile 15 Temmuz Şehitleri Kur'an Kursu öğrencisi Nuran Erva Yüksel 1. Rize Güneysu Ortaköy Köyü Kur'an Kursu öğrencisi Hayrun İsa Gökyıldız 2. Gaziantep Şahinbey Hoşgöl Bülbülzade Kız Kur'an Kursu öğrencisi Ayşegül Tuğçe Özdemir 3. oldu. Türkiye birincisi Nuran Erva Yüksel, birinci olmasının çok güzel bir duygu ve emeklerinin karşılığını almasının güzel bir şey olduğunu söyledi.
Güzel bir duygu yani. Emeklerimin karşılığını almak güzel bir şey.
Yarışmanın sonunda yarışmaya katılan öğrencilere çeşitli hediyeler takdim edildi.